Merhaba, ben klinik psikolog Buket Karadaş. Kendime Kulak Verdim podcast'ine hoş geldin. Burası içimizde konuşan seslerin, bazen fısıldayan, bazen haykıran yanlarımızın biraz anlaşılmak, biraz da duyulmak istediği bir yer. Hazırsan başlayalım. Hiç düşündün mü? Farklı insanlar seçiyorum ama hissettirdikleri hep aynı. Bambaşka bir yüz, bambaşka bir hayat. Ama bir noktada yine aynı hayal kırıklığı. Tanıdık geliyor mu? Ben hep ilgisiz kişilere çekiliyorum. Galiba ben hep eleştiren insanlarla beraber oluyorum. Ben hep ulaşılması zor olanların peşinden gidiyorum. Peki neden? Bugün bu bölümde işte tam da bu sorunun peşine düşeceğiz. Neden hep aynı kişilere çekiliyoruz? Ve aslında neden aynı hikayeyi tekrar tekrar yaşıyoruz? Ayşe 29 yaşında. Dışarıdan bakıldığında hayat dolu, sosyal, arkadaş çevresinde sevilen biri. Ama konu ilişkiler olduğunda bir şeyler ters gidiyor. Ayşe'nin ilişkilerinin ortak noktası şu. Partnerleri hep ilgisiz. Başlarda çok ilgili görünen kişiler zamanla mesajlara daha geç dönüyor, buluşmalara bahaneler buluyor. Ayşe'ye gerçekten orada olmadıklarını hissettiriyorlar. Ayşe bu ilgisizliği fark ediyor ama ilişkiyi bırakmak yerine daha çok bağlanıyor sanki. İçinde bir ses, eğer biraz daha çabalarsam bu sefer olacak, bu sefer değer göreceğim diyor. Ama ne kadar çabalasa da sonuç aynı. Yine ilgisiz, yine uzak, yine yalnız. Çünkü çocukluğunda da bu tanıdık bir histi. Anne babası çok çalışıyor, eve yorgun geliyor. Ayşe'nin duygusal ihtiyaçları çoğu zaman fark edilmiyordu. O zamanlar kendini görünür kılmak için daha çok çabalaması gerekiyordu küçük Ayşe'nin. Ve şimdi yetişkinliğinde kalbi aynı sahneyi yeniden yaratıyor sanki. Görülmek için çabaladığı ama bir türlü tam olarak görülemediği ilişkiler. Bu sadece karşıdan ilgi almakla alakalı değil aslında. Ayşe'nin duygularını, ihtiyaçlarını görmeyen kişiler de genelde partnerleri. Can, 35 yaşında, kariyerinde başarılı, çevresinde saygı gören biri ama arkadaşlıklarında ve ilişkilerinde garip bir şey oluyor. Hep yanında onu eleştiren, eksiklerini söyleyen insanlar var. Arkadaş grubunda sürekli Şakalaşırken biraz zorbalayan, eleştiren şakalara çok fazla maruz kalıyor. Ve işin tuhaf yanı da bu insanları etrafında tutmaya devam ediyor ve aslında onlara daha yakın hissediyor. Bir sevgilisi olduğunda da benzer bir şey yaşanıyor Can'ın hayatında. Partneri sık sık eleştiriler yöneltiyor. Can aslında bu sözlerden bazen hoşlanmadığını dile getirse de içten içe farklı bir adım atmak veya onu rahatsız eden bu durumdan çıkmak için herhangi bir adım atmıyor. Çünkü bu da ona tanıdık bir duygu. Çocukken babası ona hep eksiklerini söylemişti. Hiçbir şey yeterince iyi bulmamıştı. Eleştirel biriydi babası. O zaman Can sevgiyi, kabulü ve değer görmeyi eleştirinin içinden bulmayı öğrenmişti. Yetişkin olduğunda yine aynı oyun dönüyor sanki sahnede. Eleştirinin içinde sevgiyi aramak. Deniz 27 yaşında. O genelde hiç başlamayacak ya da aslında şöyle söylemek daha doğru, hiç devam edemeyecek, sürdürülmesi çok zor olan insanlara çekiliyor. Evli birine, çok uzakta yaşayan birine ya da zaten kendisine ilgi göstermeyen birine. İlk başta bu kişilere hayranlık duyuyor, hayalini kuruyor, yakınlık bekliyor. Ama ne kadar uğraşsa da onun için gerçek bir ilişki bir türlü başlamıyor. Yine de bu kişilerin peşinden gitmeye devam ediyor Deniz. Çünkü çocukken de böyleydi. Annesi yanındaydı ama duygusal olarak ona çok uzaktı. Deniz için ulaşamadığı bu sevgi ona çok tanıdık ve şimdi yetişkin olduğunda hep aynı oyun dönüyor sahnede. Ulaşılamaz birine bağlanmak. İşte bu üç hikayenin ortak noktası şu. Her biri farklı kişilerle ilişkiler yaşıyor ama hissettikleri şeyler her ilişkide aynı yola çıkıyor. Çünkü kalpleri tanıdık olanı seçiyor. Tanıdık olanı hayatında tutuyor. Psikolojide buna biz şema kimyası diyoruz. Ama terimlere girmeden söyleyelim. Daha basit günlük bir dille kalbimiz çocukken tanıdık olan sokaklara dönüyor. Bilinçli olarak seçmiyoruz. Bazen çok farklı birini seçtiğimizi düşünüyoruz ama bir süre sonra yine aynı duygularla karşılaşıyoruz. Yine ilgisiz, yine eleştiren, yine ulaşılmaz. Çünkü beynimiz tanıdık olanı güvenli gibi kodlamış durumda. Oysa aslında bize zarar veriyor bu döngü. Böyle bir döngünün içinde olup olmadığını anlamak için bazı ipuçları yardımcı olacak sana. Şimdi onlardan bahsedeceğim.
Yeni bir ilişkiye başladığında bir süre sonra hep aynı duyguyu mu yaşıyorsun? Burada şöyle bir karışıklık yaşanmasını istemiyorum. Elbette aslında her ilişkide mutlaka yaşanacak bazı duygular var. Muhtemelen partnerimle tartışacağım. Muhtemelen bir yerde hayal kırıklığı uğrayacağım. Muhtemelen bir yerde öfkeleneceğim. Ama bahsettiğim şey bu değil. Mesela ilişkinin içerisindeyken yalnız hissetmek. Ne zaman partneriyle bir konuda konuşsa kendini kusurlu ve eksik hissetmek. Rahatsızlıklarını ve duygularını dile getirmeye çalışmana rağmen görülmemiş hissetmek. Sanki duvara konuşuyormuş gibi bir türlü anlaşılamamış hissetmek. Bu bahsettiklerim yalnızca tek sefer yaşanıldığında bir ölçüt değil elbette. Ama sürekli bu duygular varsa, yalnızlık, eksik hissetmek, görülmemiş, anlaşılmamış, olduğu haliyle kabul edilmemiş, farklı kişilerle olsak bile sonunda bir şekilde daha önce de söylediğim gibi bu benzetme çok hoş bence. Kalbimiz çocukken tanıdık olan yollara tekrar sapıyor. Ebeveynlerimizle yaşadığımız benzer duyguları tekrar yaşatacak ortamlara ve kişilere çekiliyoruz. Belki şu da çok önemli bir yerde. Seninle ilgilenen kişilere mesafe koyarken ilgilenmeyenlerin, ilgisiz görünenlerin peşinden koşmak, peşinden gitmek, onları elde etmeye çalışmak. Hiç düşündün mü? Böyle bir örüntün varsa eğer neden böyle oluyor? Neden bu kişiler sana daha çekici geliyor? Neden bu insanlarla bir ilişki kurmak daha heyecan veriyor? Bu bence önemli bir soru. Şunu fark eder misin? Eleştirilere bağlandığını, hatta bazen eleştirileri sevgiyle karıştırdığını. Belki karşıdaki kişi bir yerde sınırı aşıyor aslında yaptığı eleştirilerle senin kişisel hayatına veya sınırlarına basıyor ayağını ve geçiyor oradan sert bir şekilde. Ama sen belki kafanda beni sevdiği için, bana değer verdiği için, benim iyiliğimi istediği için deyip duruyorsun. Ama bir yerde de aslında bu eleştirilerden, bu tavırlardan hoşnut olmayan bir yer var. Rahatsız olan bir yer var. Böyle bir şey hiç yaşadın mı acaba? Bazen içsel sesler de burada devreye girer. Belki tekrar tanıdık ilişkilere girdiğinde geçmişteki o hissettiğin duygulara ve geçmiş ortama benzer şekilde içsel çocuk muhtemelen belki şöyle bir şey söyler. Ben yine görünmüyorum. Sanırım yine anlaşılmıyorum. Kabul edilmiyorum. Eleştiren ebeveyn böyle anlarda seni daha da değersizleştirmek, eleştirmek için mutlaka orada bulunur. Sen zaten sevilmeye değmezsin.
Senin özelliklerin kabul edilir değil. Şöyle olsaydın, böyle olsaydın gibi belki söylemler. Ama sağlıklı yetişkin şunu fark ediyor. Belki de bana tanıdık gelen şey aslında bana iyi gelen şey değil. Sadece tanıdık ve güvenli hissettiren şey. Bir ilişkinin içerisinde güvende hissediyor olabilirim, yani tanıdık geldiği için ama şunu durup bir sorgulamak lazım. İyi miyim? Duygusal ihtiyaçlarım karşılanıyor mu? Mutlu hissediyor muyum gerçekten? Daha önce de söylediğim üzere bu döngülerin kökeni çocuklukta. Çünkü o yıllarda öğrendiğimiz ilişki biçimleri bize tanıdık gelen şeyler. Bir çocuk olarak düşün. Dünyaya ilk geldiğinde sadece sana bakım verenler var etrafında. Annen, baban, belki ablan, abin, kardeşlerin ve birçok şeyi, hayata dair birçok inancını o evde geliştiriyorsun. İlgisizlik gördüysen, çocukken de o ilgiyi hissedemediysen, şu an yetişkin hayatında seninle ilgilenmeyen kişilere çekilmen tesadüf değil. Eleştirilere alıştıysan, şu an eleştiriyi sevgiyle karıştırıyor olabilirsin. Hiçbir zaman ulaşılamaz, hep çaba göstermen gereken, koşullu bir sevgi gördüysen, mesela başarılı olduğunda ebeveynlerin seni gördüyse, ulaşamayacağın kişilere, belki o çocukluktaki örüntüyü sanki kırabileceğini düşündüğün insanlarla bir arada olman tesadüfi değil. Bu insanlara daha yakın hissetmen, bir ortamda ilk olarak bu insanların gözüne çarpması, bir yandan da fiziksel olarak da daha çekici bulman, bunlar tesadüfi değil. Beynimiz şöyle işliyor. Tanıdık olan güvenli. Ama aslında bu sadece alışılmış olan, sağlıklı değil. Peki tüm bunların üstüne terapide ne yapıyoruz? Terapide belki tahmin edersin, böyle bir örüntünün içinde olup olmadığımızı fark etmek önemli olan. Gerçekten benim hayatımda özellikle çevremdeki insanlarla olan ilişkilerime baktığımda tekrarlayan bir örüntü görüyor muyum ben? Bu farkındalıkları terapide görebilmek çok önemli. Belki tüm ilişkileri gözden geçirmek, bir uzmanın yönlendirmesiyle beraber değerlendirmek, bu ilişkinin içerisinde gerçekten iyi miyim, mutlu muyum? Sağlıklı yetişkin yanını güçlendirmek elbette. Çünkü senin yetişkin olarak seçimlerini, sağlıklı seçimlerini yapacak olan bu taraf olacak. Göz önüne aldığı şey o çocuğun eksik kalan ihtiyaçları olacak. Burada amaç kalbinin tanıdığı sokak yerine sana iyi gelen yeni yollar bulmak.
Belki sen de kendi hayatında fark ettin. Farklı kişiler ama aynı hisler, aynı döngüler, aynı sonlar. Bir yandan neden hep böyle oluyor diye kızıyorsun belki de kendine. Bir yandan da aynı döngünün içerisinde buluveriyorsun kendini. Unutma, bu döngüyü fark etmek bile çok büyük bir adım. Çünkü fark ettiğimiz yerde artık seçme şansımız var. Tanıdık olanı değil, sağlıklı olanı seçmek mümkün ve kalbinin bildiği sokakları değiştirmek zaman alsa da imkansız değil. Bugün neden hep aynı kişilere çekiliyorum sorusunu birlikte ele aldık ve belki de bir sonraki adım senin kendine şunu sorman olacak. Ben aslında neye çekiliyorum ve bu bana gerçekten iyi geliyor mu? Ben klinik psikolog Buket Karadaş. Bugün burada benimle olduğun için teşekkür ederim. Umarım bunu dinlemek sende yeni farkındalıklara sebep olmuştur. Kendine dikkat et. Hoşça kal.